Herkes bir şey istiyor. Benim adım Elif. Ben ve kız kardeşim Songül lisede okuyoruz. Ben ve arkadaşlarım bu sene liseyi bitiriyoruz. Haziranda üniversite için sınav var. Biz çok çalışıyoruz. Annem ve babam istemiyor ama ben müzisyen olmak istiyorum. Arkadaşım Ali ekonomist olmak istiyor. Ali matematiği çok seviyor. Onun dersleri çok iyi. Çetin futbolcu olmak istiyor ama iyi futbol oynamıyor. Onun babası da istiyor. Çünkü futbolcular çok para kazanıyor. Metin iyi futbol oynuyor ama futbolcu olmak istemiyor. O bilgisayar mühendisi olmak istiyor. O bilgisayarı çok seviyor. Her akşam internette geziyor. Songül ve onun arkadaşları 2 yıl sonra liseyi bitiriyorlar. Songül öğretmen olmak istiyor. Benim annem de öğretmen. Ayşe doktor olmak istiyor. Ayşe çok çalışkan bir kız. Hülya modacı olmak istiyor. Evet, herkes bir şey istiyor. Ama hasta olmak, fakir olmak, mutsuz olmak istemiyoruz. Tabii ki istemek yeterli değil. Çalışmak ve zaman önemli. Lütfen metni iki defa daha dinleyin ve sorulara cevap verin. Herkes bir şey istiyor. Benim adım Elif. Ben ve kız kardeşim Songül lisede okuyoruz. Ben ve arkadaşlarım bu sene liseyi bitiriyoruz. Haziranda üniversite için sınav var. Biz çok çalışıyoruz. Annem ve babam istemiyor ama ben müzisyen olmak istiyorum. Arkadaşım Ali ekonomist olmak istiyor. Ali matematiği çok seviyor. Onun dersleri çok iyi. Çetin futbolcu olmak istiyor ama iyi futbol oynamıyor. Onun babası da istiyor. Çünkü futbolcular çok para kazanıyor. Metin iyi futbol oynuyor ama futbolcu olmak istemiyor. O bilgisayar mühendisi olmak istiyor. O bilgisayarı çok seviyor. Her akşam internette geziyor.
Songül ve onun arkadaşları 2 yıl sonra liseyi bitiriyorlar. Songül öğretmen olmak istiyor. Benim annem de öğretmen. Ayşe doktor olmak istiyor. Ayşe çok çalışkan bir kız. Hülya modacı olmak istiyor. Evet, herkes bir şey istiyor. Ama hasta olmak, fakir olmak, mutsuz olmak istemiyoruz. Tabii ki istemek yeterli değil. Çalışmak ve zaman önemli. Benim adım Elif. Ben ve kız kardeşim Songül lisede okuyoruz. Ben ve arkadaşlarım bu sene liseyi bitiriyoruz. Haziranda üniversite için sınav var. Biz çok çalışıyoruz. Annem ve babam istemiyor ama ben müzisyen olmak istiyorum. Arkadaşım Ali ekonomist olmak istiyor. Ali matematiği çok seviyor. Onun dersleri çok iyi. Çetin futbolcu olmak istiyor ama iyi futbol oynamıyor. Onun babası da istiyor. Çünkü futbolcular çok para kazanıyor. Metin iyi futbol oynuyor ama futbolcu olmak istemiyor. O bilgisayar mühendisi olmak istiyor. O bilgisayarı çok seviyor. Her akşam internette geziyor. Songül ve onun arkadaşları 2 yıl sonra liseyi bitiriyorlar. Songül öğretmen olmak istiyor. Benim annem de öğretmen. Ayşe doktor olmak istiyor. Ayşe çok çalışkan bir kız. Hülya modacı olmak istiyor. Evet, herkes bir şey istiyor. Ama hasta olmak, fakir olmak, mutsuz olmak istemiyoruz. Tabii ki istemek yeterli değil. Çalışmak ve zaman önemli.